Dünyanın en güçlü beş köpek ırkı. beş numara Dogo Argentino. Arjantin'in milli köpeği olan Dogo, avcı köpeği olarak Great Dane ve Cordoba köpeğinden melezlenmiştir. Çok inatçı, güçlü ve verilen komutlara uyan Dogo Argentino'nun ısırma kuvveti beş yüz P S I'dir. dört numara Kafkas Çoban Köpeği. Orta Asya'nın ayı avcısı olan Kafkas Çoban binlerce yıldır insanlarla beraberdir. Çok güçlü kas ve kemik yapısı ile dikkat çeker. Kafkas Çoban Köpeği'nin ısırma kuvveti beş yüz elli P S I'dir. üç numara Alabay. Türkmenistan'ın milli köpeği olan Alabay orijinal bir ırktır. Kurtların korkulu rüyası, çok iri vücudu ve korkusuzluğu ile bilinen Alabay'ın ısırma kuvveti beş yüz doksan P S I'dir. iki numara Cane Corso. İtalyanların köpeği olan Cane, koruma köpeklerin içinde ilk sıralardadır. Sahibini, alanını çok iyi korur. Savaşçı ruhu ile Cane Corso yedi yüz P S I ısırma kuvvetiyle dünyada en iyi ikinci köpek. Son köpeğimize geçmeden önce sen de can dostlarımız olan köpekleri seviyorsan şimdi videoyu beğen ve abone ol lütfen. bir numara Sivas Kangal. Türkiye'nin gururu olan Kangal mükemmel bir koruma ve çoban köpeğidir. Sadık, çok güçlü ve korkusuz olan Kangal'ın ısırma kuvveti yedi yüz kırk üç P S I ile dünyada bir numaradır. Peki siz hangi köpeği beslemek istersiniz?